And for the first testimonial, we're going to hear from the mayor of Gaziantep in Turkey, Fatma Şahin. It's a great pleasure to welcome the mayor.
Bugün dünyanın en büyük sorunu olan göçün yönetiminde bir Gaziantep modeli oluşturduk ve göç yönetiminin bugün dünyanın yaşadığı en büyük sorunun bir sonuç olduğunu, göçün olmaması için alınması gereken koruyucu önleyici tedbirleri, biraz önce kıymetli başkanlarımı da her birinin tecrübesini dinledik. Her birinin tecrübesi kendi içinde çok kıymetli. Benim bundan sonraki süreçte göçün önlenmesinin en az maliyetli olduğunu ve insanların doğduğu topraklarda yaşayacağı, yaşam kalitesini iyileştireceği tedbirler almamız gerektiğini, aksi takdirde bunu yönetilebilir olmaktan çıktığını görüyoruz. Buradaki özellikle uluslararası kuruluşların, Birleşmiş Milletler'in bütün kuruluşlarının, Avrupa Birliği'nin bütün kuruluşlarının herkesin doğduğu toprakta yaşam kalitesini iyileştirecek projeleri desteklemesi gerekiyor. Bizim de Gaziantep Büyükşehir olarak bu yaptığımız çalışmalarla birlikte hükümetimizin güvenli, onurlu ve geri dönüşüm, sınırın öbür tarafında güvenli alan oluşturup oradaki temel ihtiyacı orada giderecek ve orayı cazibeli hale dönüştürecek yeni bir model üzerinde çalışıyoruz. İnşallah bu olduğunda şehirlerin yükü azalacak, ülkelerin yüzü azalacak ve ülkelerin gerilimi azalacak. Bu konuda bu yapılan çalışmanın ne kadar önemli olduğunu görüyorum. Bir belediye başkanı olarak kendi halkımızın yaşam kalitesini aşağı çekmeden göç yönetiminin ne kadar önemli olduğunu biliyorum. O yüzden bu tecrübe paylaşımının hepimiz için ne kadar kıymetli olduğunu biliyorum. Hepimiz bunu iyi yönetmemiz gerekiyor. Hepimiz seçiliyoruz. Dolayısıyla bunu iyi yönetemeyen bir yöneticinin de sürdürülebilirliğini sağlamak mümkün değil. Türkiye'de bir sağlık modeli var. Türkiye'de doğan her çocuk sigortalı, sosyal güvence altında doğuyor. 18 yaşına kadar da bütün sağlık imkanlarından istifade ediyor. Mülteci çocukları da buna dahil ettik. Sosyal destekler, çocukların ihtiyacı olan işte sporundan tutun, beraberinde musikisine, beraberinde yabancı dil desteğine kadar çok önemli bir sistem oluşturduk.